Canım arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün teyzeme misafirliğe geldim. Buyurun hep beraber çıkalım. Gözüküyor mu?
Şimdi asansördeyiz. Anne bassana.
Şimdi asansöre bindik. Beşinci kata çıkıyoruz. <laughs> Asansörden çok korkuyorum ama merdivenlerde 5. katta yüksek. Yine de risk atıyorum kendime. <laughs>
Geldik.
Evet, çıktık. Açıl ustam açıl. <laughs> Buyurduk.
Merhaba.
Hayırlı sabahlar.
Teyzemin karşılamasını bekliyorduk.
Nerede? Buyurduk.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bulduk.
Hayırlı sabahlar.
Hoş geldin Sevim Hanım.
Hoş bulduk. Oo, teyze hoş.
Teyze. Teyzem kahvaltı hazırlamış. Hoş bulduk.
Ben sevdiklerim gelir hazırlamaz mı?
Teşekkür ettim canım benim. Tombişim.
Geç. Kahvaltı yapıyoruz.
Sevdiklerimizden kahvaltı.
Sabah kahvaltımızı teyzemizle yapıyoruz. Çünkü biz köylü olduğumuz için işlerimiz ancak gördü geliyoruz.
Şimdi
Teyze ne pişireceksin bize?
Keşkek.
Şimdi teyzem soğanını kıyıyor keşke.
Soğanı katıyoruz.
Yağı kızardı. Keşkek keşkek güzel olur.
Teyze bütün yemekleri güzel olur. Ne?
Yağın içine soğanı kattı teyzem. Soğan kavrulacak.
Lütfen kavrulsun.
Biraz kavurup keşkene mi atacaksın teyze?
Bu ne?
Keşkek bu da.
Kıymalarına koy. Tavuğu da katan mı? Pişer mi? Tavuk da soğanına, biberine, domatesini kattık.
Sevim,
Soğan, biber, domates.
Tavuk kavuracak.
Tavuk kavuracağız.
Tavuğu da yıkadı.
Tavuğu yıkadık.
Teyze buna değil mi? Şey dökümün içine. He?
Soğanı kızarttın mı?
Tavukları yıkadık.
Tavukları yıkadık. Kattık içine. Bunu hiç suyu katmayacağız. Kendi suyundan pişecek. Altını kısacağız. Kendi halinde pişecek.
Karıştırıyoruz.
Kösülesi kadar kavrulacak.
Evet. Bunu suyu katmayacağız hiç.
Şimdi keşkeğe geldi sıra. Şuraya alan var şunu.
İçindeki ne anne?
Soğan, klor bulyon.
Teyze öbür tarafı kapat. Dur, başladım. Başladım.
Bunu daha önceden
Keşke yıkamış.
keşkeği yıkadım. Yıkadıktan sonra açık sıcak suyu şeyle ısladım. Açık düdüklü fışıldığı başlamaya başladı, kapattım. Böylece duruyordu.
Ayrı bir düdüklüde haşlamış.
Evet.
Değil mi teyze?
Evet.
Ayrı bir düdüklüde haşlamış. Soğanı kavurduk. Keşkeği üstüne attık suyunla.
Bunu biraz şimdi kapatıyoruz. Kaynayacak, pişecek. Daha sonra döverken yine göstereceğiz. Yağını katacağız. Sana yağ katıyoruz biraz.
Az önce katmayı unutmuşlar.
Evet. Şimdi sana yağını kapattık. Ağzını kapatıyoruz. Bunu kısık ateşte. Altını ısıtmaması için. Altını ısıtmaması için bunu koyuyoruz.
O ne?
Bu dibini ısıtmayın. Dibini ısıtmaması için.
Bu ne teyze? Altına mı koyuyorsun ona?
He, dibini ısıtmaması.
Ismıyor mu öyle?
Patlıcanlara bak bu şekilde soyduk. İçine buralarını birer tane sarımsak koyduk. Biri bu yana, bir yana.
Değişik, değişik bir patlıcan yemeği.
Bunu böyle kızartıyoruz.
Kızgın yağı.
Kızgın yağı koyuyoruz.
Değişik bir patlıcan yemeği sunuyor şimdi teyzem. Biz de merak ediyoruz. Acaba ne yapacak?
Annem de soğanları doğruyor. Yani bunu ne için doğruyorsun?
Patlıcanın sosu için bu. İri bir soğan. İnce ince.
Bir tane soğan. Bunları bu şekilde kızartıyoruz.
Keşkekle tavuğumuz da pişiyor.
Evet.
Bunlar kızaracak.
Şimdi buldun mu ben?
Büyük.
Annem soğanları yapıyor.
Soğanlarımızı kıydık.
Buraya koy, şeker. Buraya.
Onlar ne olacak?
Sosu içine
Bu sosu koyacağız ya.
Yağ koymadım mı anne?
koyacağız.
Yağını da az koyuyoruz buraya. Yağı kızarttığımız için. Ve sonra çok yağ. Yağını da az koyuyoruz. Çünkü yağı kızartıyoruz. Patlıcana. Bir tane domates koyuyor oradan.
Bir tane mi lazım dedi domates?
He. Afiyet var çok istemiyor.
Neden? Kapını söylüyor mu?
Koy.
He?
Koy.
Onlar ne olacak anne?
İşte soğanın üstü soğan kızardıktan sonra üstüne ekleyeceğiz.
Kabuğunu soyuyor.
Hı hı. Kabuklarını soyuyor şimdi. Keşke geçecek mi teyze?
Yeter ya. Salça da katacağız.
Oy. Teyzem patlıcanları kızarttı. Şimdi sosunu yapıyor.
Şimdi soğanı kızarttık. Domatesini katıyoruz. Domatesini biraz pişireceğiz. Azıcık biraz eridi mi salçasını katacağız. Biraz tuz ekliyoruz.
Tuz ekliyoruz.
Biraz salça ekliyoruz.
Teyzem gelmiş. <laughs>
Annemin kardeşi oluyordu.
Annemin kardeşi.
Kardeşim, bu da teyzem.
O da annemin teyzesi. Su ekliyoruz.
Açık biraz bunu.
Patlıcanları ekliyoruz.
Şimdi kızarttığımız patlıcanları ekliyoruz.
Teyzem.
Tamam. Bu 15-20 dakika pişti mi? Kaynamaya başladı mı? 15-20 dakika kaynayacak. Ondan sonra servis hazır. Tamam.
Bir de serviste çek kızımız.
Teyze nasılsın?
İyiyim. Hatice'm nerede benim getirin. Hatice'm. Sen götür.
Hatice. <laughs> Baby. Bir dakika bir. Şimdi annem salata yaptı. O keşkek değil mi teyze?
Keşkeğimiz pişti dövülecek.
Keşkek. Blenderla. Bu patlıcan kaynıyor.
Fasulye.
Fasulye mi o? Patlıcan şu mu? Patlıcan buradaymış. Blenderla.
Blender'la keşkeğimizi dövüyoruz.
Çıktı.
Şimdi yemekler pişti. Servis yapıyorum.
Cemoş'un evinde bugün gün yapıyoruz. Döktürmüş yine yemeklere. Keşkekler, etler,
Dayımın eşi yengem.
kuru fasulye.
<laughs> Karpuz kesiyor.
Cemoşlar karpuz kesi. Bugün Cemoşlar yığıldı kaldı.
Teyze patlıcan yemeği neyi çeker?
Hadi tabakları çek.
Halamız çok ün hünerlidir. Bir geleceğiz dedik mi yemekleri döktürür.
Yengemin halası, annemin teyzesi.
Biz onu çok severiz. O da bizi çok sever.
<laughs> Teyze. <laughs> Teyze sen de onları seviyor musun?
Halam dedir, kanımın yarısıdır.
Ben de onları seviyorum, candan seviyorum.
Bu da hiçbir iş yapmıyor.
Teyzem de <laughs>
Konuş kız, kendin gösterme.
yemekleri götürüyor.
Ailemiz bayağı kalabalık.
Evet.
Ağır ağır tanıştırmaya çalışın hepinize.
Burada Rümeysa saklanıyor.
Yazsız.
Yemekler çocuklar. Dayımın oğlu. Teyzemin kızı. Hatice. Servisler yapılıyor. Heh, Hatice dil çıkarıyor.
Hatice, mama mı yiyeceksin kızım sen? Mama mı yiyeceksin hani sen?
<laughs> Sinirleniyor.
Nasıl sinirleniyor benim kızım?
Tamam mı anne? Bakayım.
Babam yazdı oradan bağlamış.
Çatal kaşık getirdiniz mi?
<laughs> Teyze hoş karpuz mu kesiyor?
Mesela kaçıyor.
Rümeysa gözükmüyor. <laughs>
Arkadaşlar bugün videomu bitiriyorum. Bana abone olmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.
Çocuğun atmak getireydi.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.